Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın affı bağışı hepimizin üzerine olsun. Ramazan-ı Şerif'te Rabbimize güzel bir kul olabilmek için yeniden bir besmele çekelim. Unutmayalım ki Ramazan-ı Şerif kitabımız Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu aydır. Bu ayda Cenab-ı Hak bizden en çok istediği Kur'an-ı Kerim'de hemhal olmamız, Kur'an-ı Kerim'de yaşama ve onu yaşatma gayreti içinde olmamızdır. Daima ibadetlerimizi artırma gayreti içinde olalım. Allah'a kulluk görevimizi iyi yapmanın yolu, dünya ve ahiret dengesini hakkıyla riayet ederek kurabilmekten geçer. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha rivayet ettiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında diğer aylardan daha fazla ibadet ederdi. Ramazan'ın son on gününe girildiği zaman ise önceki günlerden daha fazla ibadet gayreti içine olduğunu bildirir. Ramazan-ı Şerif'te kulluk kıvamından asla fire vermeme ve daha da artıran bir kulluk şuuru ile ibadet etmeye gayret edelim. İbadetler biz kulların ezelde Rabbine verdiği söze sadık kaldığını gösteren bir vefa nişanesidir. Araf suresi yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimede Rabbimiz Elestu bi Rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ruhlarımız kalu bela, evet sen bizim Rabbimizsin dediler. İşte bu söze sadık kalmayı gösteriyor ibadet etmek. İbadetler insanoğlunun ölüm ötesi kaygı ve endişelerine karşı bir huzur ve teselli kaynağıdır. Dolayısıyla ibadetlerimizi yapmada çok titiz olmamız icap eder. Yapılan her ibadet cennete giriş vizesi görülmeli ve bu ulvi heyecan içinde itina ile ifa edilmelidir. Hazreti Mevlana kulluk hususunda kendi şevk ve heyecanını şöyle Yüce Allah'a arz eder. Her köle azat edilince sevinir. İlahi ben ise sana kul ve köle olduğum için sevindim der. İbni Ata şöyle der. Allah'ı bilene ağır gelen ibadet yoktur.
Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh şöyle buyurmuş. Bugün amel işleme günüdür, hesap yoktur. Yarın ise hesap vardır ama amel işleme yoktur. Gördüğünüz gibi İslam büyüklerinin bu güzel sözleri çok büyük nasihat oluyor bizlere. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası ile bitirelim. Şöyle buyurdu Allah Resulü. Allahümme inneke afufun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen çok af edicisin, af etmeyi seversin, beni bağışla.